Toplum mühendisliği, siyaset mühendisliği gibi kavramlar var. Siyasetin şekillendirilmesi yönünde bir takım girişimler var veya o girişimleri biz öyle e, yorumluyoruz. E, son siyasi gelişmeler çerçevesinde bakıldığı zaman bir üst yapılanma var mı?
Bir üst tasarım.
Bir üst tasarım
Evet, bir üst tasarım e, var gibi gözüküyor.
veya bu konuda bir gayret
Şimdi ben size olayları söyleyeyim. Şöyle ağız tadıyla bir komplo teorisi anlatayım size. <laughs> Şöyle ağız tadıyla...
biraz biraz onu bekliyor herhalde izleyici de.
Evet, evet, biraz şöyle ağız tadıyla bir komplo teorisi anlatayım size. yirmi Ocak tarihinde Sayın Başbakan Bülent, Bülent Ecevit Amerika ziyaretini bitirdi ve döndü Türkiye'ye. Kendisine de Yahudi cemaati Amerika'daki Bnei B'rith ne yaptı? Bir boynuz hediye etti.
Bir boynuz hediye etti.
Hediye ettiği boynuzu aldı, Türkiye'ye döndü. Neydi bu boynuz? Yahudiler bu boynuza şofar diyorlar. Şofar adı bunun. Efendim barış boynuzu diye medya bunu böyle yutturdu Türkiye'ye. Ee, biz de bunun barış boynuzu değil, tam tersine savaş boynuzu olduğunu ben söyledim o zamanlar, e, yayınlandı. Şimdi o boynuz sembolik bir boynuz gerçekten de. E, Türkiye'ye yansıtıldığı gibi savaş boynuzu, e, şey barış boynuzu değil, tam tersine mücadeleye davet, savaşa davet, ortak mücadele için eski e, İsrailoğulları diğer kavimleri bu boynuzu çalarak yardıma çağırırlarmış. Ve o günden sonra bu boynuzun çok büyük önemi var.
Yani bir savaş dayanışmasının sembolü.
Yani bize destek olun. Bize destek olun. Yom Kipur'da da bu çalınıyor mesela. Önemli bir Yahudi günü, o bayram günü. Orada da çalınıyor bu. Yani bir destek ve mücadele desteği ama. Bize mücadelemizde destek olun sembolü bu. Bunlar okültik ve ezoterik bir takım olaylar. Bizim başbakanımız aldı geldi. Biliyorsunuz o sırada gazetelerde başbakanımızın on yedi yaşında delikanlı gibi ne kadar güçlü, atik ve e, her tarafa yetişebilen müthiş bir e, enerji ve dinamizmle dolu olduğu, işte Hürriyet Gazetesi'nin başyazarı yazıyordu. Tabii Milliyet yazıyordu, Sabah yazıyordu vesaire. Sonra birdenbire ne olduysa bizim başbakanımız hastalanıverdi.
Hastalandı.
Ne zaman hastalandı? Dikkat ettiniz mi buna? Bakın başbakanımızın hastalık tarihi, komplo teorisi bu ya. Çok enteresan bir döneme rastlıyor. Dedi ki biliyorsunuz boynuzu aldı geldi, İsrail Filistin'e saldırdı. Cenin'de başladı insan öldürmeye, çoluk çocukları vahşet uygulamaya başladı. Sayın Başbakan da kalktı.
İsrail soykırım uyguluyor dedi. İsrail soy...
Ve o sebeple de tepki aldı. Daha sonra sözü de geri almadı Mamafi.
Evet, evet.
Yani onu tam olarak geri almadı.
Tam olarak geri de almadı. Efendim ben onu kastetmedim, bunu kastetmedim dedi. Dördüncü gün dili dolaştı, beşinci gün hastaneye yattı. Yani soykırım yapıyor İsrail dedi.
Sözünü ifade ettikten, açıklamasını yaptıktan sonra
Dedikten sonraki beşinci gün hastalandı. Altıncı günü hastanede geçirdi. Çıktı geldi, yedinci gün bir daha hastaneye gitti. Demek ki soykırım sihirli komplonun en sihirli kelimesi soykırım der demez Yahudiler soykırım yapıyor der demez başbakan hastalandı. Ondan sonra ne başladı Türk basınının bir kesiminde? Değil mi Yılmaz Bey? Başbakan hasta, Parkinson, başbakan zaten söylediğini hatırlamıyor.
kemikleri kırılmaya başladı.
Gördüğü şahsı hatırlamıyor. Her kemiği kırılıyor, yürüdü, attığı her adımda batıyor. Allah Allah, birdenbire. Ya bir on beş gün önce bu adam sapasağlamdı. on beş gün önce başbakanın on yedi yaşında bir delikanlı gibi koşturduğunu söylüyordunuz. Ne oldu da on beş gün içinde bu adamın oturduğu yerde kemikleri kırılır hale geldi?
Efendim hastalık bu ya.
Evet, hastalık bu ya ama komplo da bu ya. Biz de diyoruz ki komplo da bu ya, soykırımı söyler söylemez beşinci gün hastanelik oldu. Ondan sonra birdenbire o güne kadar hükümetten hiçbir şikayeti olmayan, o güne kadar gidişattan son derece mutlu ve mesut olan, İzmirlilerin böyle bir tabiri varmış. Mutlu mesut diyorlarmış onlar. Mutlu mesut olanlar birdenbire Sayın Başbakan'dan ve D S P'den hiç mutlu ve mesut olmamaya başladılar. Efendim ne başladı ondan sonra? Vefa borçları masalı başladı. Başbakan'a vefa var, yok gösterdi göstermedi bilmem ne. Cumhurbaşkanına kitap atılması olayında bile Cumhurbaşkanına karşı çıkan bir şahıs, nankör kedi diyebilen bir kişi ne yaptı? Başbakan Ecevit'i terk etti. Aa hayret, birdenbire Dışişleri Bakanı da terk etti. Birdenbire Kemal Derviş diye bilinen bir şahıs ortada.
Erken seçim lafını telaffuz etti ve erken seçim ekonomiyi olumsuz etkilemez açıklaması yaptı.
Erken seçim olmalı lafları başladı ve birdenbire de D S P karpuz gibi ikiye bölündü. Değil mi efendim? Şimdi bu arada neler oldu acaba? Bu arada bakıyoruz şu soykırımdan sonra, Ecevit'in hastanelik olmasından sonra evvela Mayıs ayında yaşadığımız bazı gelişmeler var. Neler bunlar? Çırağan Sarayı'nda bir toplantı yapıldı. Çırağan Oteli tabii esas adı.
Kim geldi oraya? European Round Table diye bir teşkilat var. Yuvarlak masa. Bu yuvarlak masa öyle bildiğimiz gibi yuvarlak bir masa değil. bin dokuz yüz on birlerden beri gelen bir teşkilat. Kurucusu da Cecil Rhodes diye bilinen Rodezya diyoruz ya.
Evet.
Adam Rodezya'nın sahibiydi. Cecil Rhodes. O kurmuştu bunu. Daha sonra da bütün servetini kime bıraktı? Yahudi banker Baron Rothschild'e bıraktı. Dedi ki yuvarlak masada koymuş olduğumuz efendim e, kuralları dünyaya yaymak için sana bu serveti bırakıyorum dedi. Baron Rothschild, meşhur Rothschild dedikleri şahıs Round Table olayını kurdu.
Evet.
Daha sonra Birleşmiş Milletler'in Bilderberg'in kurucuları da aslında Round Table'cılar. Şimdi
Yani bir hiyerarşik düzenleme gerekirse Round Table
Masonlardan da çok yukarıda, hepsinden yukarı, çok daha altında, çok daha sonra kurulmuş bir organizasyon.
yukarıda, Bilderberg Round Table'ın altında yer alan bir organizasyon.
Şimdi Round Table'cılar olacak iş değil. kırk yedi kişi birden <clears throat> pardon, Kamhi'nin, Baba Kamhi'nin, Jack Kamhi, Jack Kamhi Bey'in e, daveti üzerine nedense bir günlüğüne, bir geceliğine daha doğrusu İstanbul'a geldiler.
Jacques Kamhi'nin
Türkiye'ye geldiler. kırk yedi kişi geldiler. Çırağan'da gizli bir toplantı yapıldı. Yapılan toplantıya bir tek Türk davet edildi. Kimdi o Türk? İsmail Cem.
İpekçi.
İsmail Cem İpekçi davet edildi ve İsmail Cem İpekçi orada bu kırk yedi kişiyle gizli bir görüşme yaptı. Hiçbir açıklama yapılmadan bu kırk yedi kişi geldikleri gibi ertesi sabah uçaklarına bindiler.
Sizin iki gazetede yer alan açıklamanız dışında da basında yer almadı bu toplantı.
Git. Evet, <clears throat> evet maalesef, maalesef. Evet, Milli Gazete'de yayınlandı ve bir de başka bir gazete, Akit'te yayınlandı. Şimdi ondan sonra bakıyoruz neler oldu. Sonra Bilderberg toplantıları başladı biliyorsunuz.
Mayıs sonu, Haziran başında.
Mayıs sonu ve o arada bir başka olay oldu. Ne oldu? NATO Genel Sekreterleri, da, e, özür dilerim, e, NATO e, Genelkurmay Başkanı dahil, NATO Kuvvetler Komutanı dahil Türkiye'ye birçok ziyaret yapıldı. Ve on tane de Amerika'nın en tanınmış istihbaratçısı, C I A ve Pentagon'un en tanınmış on ist- hepsi Türkiye'ye geldiler.
Evet. Pearl'den Wolfowitz'e kadar uzayan kalabalık bir ziyaretçi grubu.
Graham Fuller hariç. Graham Fuller da Türkiye'ye gelemiyor. Biraz bir korkuları onun. Bir olaylar yaşamış galiba. Gözü korktuğu için o pek gelmek istemiyor Türkiye'ye artık. Graham Fuller hariç hepsi geldiler. Toplantılar yapıldı vesaire. Bu arada, bu arada gene e, bu defa Bodrum'da kırk iki milyon dolarlık bir yat geldi Bodrum'a. Dört direkli müthiş bir yatmış. Ben görmedim. İçindeki, sadece içindeki tablolar dört milyon dolar değerindeymiş. Adam zevkli bir adam. Sahibi Sami Opert diye bir seksen yaşında bir zat. Yahudi, Amerikan vatandaşı ama İsrailli bir Yahudi. Burada iki Türk iş adamıyla uzun bir görüşme yapmış. Yaptıktan sonra aynı tekne bu defa Türkiye'nin tanınmış bir kişisini Kuşadası Göçek'ten alıp Sisam'a götürmüş. Orada da bu şahıs Clinton'ın, o sırada Clinton'da, Bill Clinton'da e, Yunanistan'ı ziyaret ediyordu. Onunla da bir görüşme yapmış. Sonra da bildiğiniz gibi Clinton buraya geldi.
Türkiye'ye geldi.
Geldi. Şimdi bütün bunlardan sonra bakıyoruz neler oldu? D S P ikiye bölündü.
Siyasi gelişmelere bakıyoruz.
Siyasi gelişmelere bakıyoruz. D S P ikiye bölündü. İkiye bölünmesiyle birlikte e, D S P içinde bizzat başbakanın kendisi kendisine bir komplo yapıldığını ve kendisine çalışamaz raporu verilmeye verilmek üzereyken kendisinin duruma müdahale ettiğini direkten döndü başbakanın.
Yani amiyane tabiriyle direkten döndüğü anlaşılıyor. Ki Emrah Alıcı'nın evvelsi gün yaptığı bir basın toplantısında, evet.
Evet, bunlar resmi açıklamalar. Yani bana komplo yapıldı diyor başbakan.
Hayır, başkaları da bunu teyit etti. Yani Masum Türker'in bu konuda bir açıklaması var.
Evet.